Ama bakın buradan iddia ediyorum, Sayın Erdoğan onu açamaz. Ama bakın buradan iddia ediyorum, Sayın Erdoğan onu açamaz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ibadete açan kararı imzaladı.
Tam 350 bin kişi Ayasofya'da kılınan ilk cuma namazında yan yana saf tuttu.
Lan yaptığın bir tane helikopter ya da bir tane uçak.
Bunlar planör, oyuncak uçak gibi düşün.
Vizyona bakın. İkinci yüzyıl vizyonuna. Tank, top, SİHA, İHA.
Bunlar planör, oyuncak uçak gibi düşün.
Baykar tarafından geliştirilen insansız savaş uçağı Kızılelma bugün ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi.
The Bayraktar TB2 has been operational for years, described as a game changer in recent conflicts like
Cost-effective weapon is needed, and Turkey has filled this niche for unmanned aerial vehicles, or UAVs.
Kızıl Elma Amerikan basınında geniş yankı uyandırdı.
Bayraktar TB2 dronları İngiliz basınında manşet oldu.
Karabağ Savaşı'nın seyrini değiştiren Türk İHA ve SİHA'ları Azerbaycanlıların gönlünde yer etti.
Bu şehir hastanelerini ben, arkadaşlarım hepimiz eleştirdik. Yanlış yapıyorsunuz dedik. Bu şehir hastaneleri bütçeye büyük yük getirecek dedik.
Şehir hastaneleri koronavirüs salgınının en yoğun olduğu dönemde lokomotif görevi üstlendi. Ardı ardına açılışlar yapıldı. 16 ilde 19 şehir hastanesi hizmete girdi.
Bunlar da diyorlar ki EYT sorununu çözeceğiz. Bunlar çözemezler.
Erdoğan ve iktidarı Türkiye'nin bugüne kadar hiçbir sorununu çözmedi. Tam tersine sorun üretti. Hiçbir sorununu çözmedi.
EYT'de yaş düğümü çözüldü.
Emeklilik hakkının kullanılması hususunda herhangi bir yaş sınırı uygulanmayacaktır.
Biz önümüzdeki yıl, yani seçimlerden sonra doğalgazı artık sunacağız diyor. Bu yalana gerçekten inanan var mı? Bu yalana gerçekten inanan var mı?
Daha önce ilan ettiğimiz 540 milyar metreküplük rezervimiz Çaycuma 1'deki yeni keşfimizle birlikte toplamda 710 milyar metrekübe ulaştı. Yerli doğalgazımızı 2023'te milletimizin hizmetine sunmak için şu anda gece gündüz çalışıyoruz.
60 bin kişilik cami. Bir kere doldursunlar, ellerini öperim.
Yapımı 6 yıl süren Çamlıca Camii'nde çalışmalar tamamlandı. Bu sabah ilk ezanın okunmasıyla ibadete açıldı. Türkiye'nin en büyük camii ihtişamıyla, manzarasıyla büyüledi. Binlerce kişi ziyaret için akın etti.
Bu hükümet Dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok.
Üretip piyasaya sürecekmişiz. Neticede ortaya ciddi hiçbir şey konmadı. Konamaz.
Hani oturdular, büyük gösteriler yaptılar. İş adamları bir araya geldi. Bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanları bir araya geldi. Otomobil üretiyoruz dediler. Nerede?
Bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok.
Nerede?
Devrim otomobilinin önünü kesmeyi başardılar ama şimdi yaptığımız devrin otomobilinin önünü inşallah kesemeyecekler. Bize yapamazsın, edemezsin, başaramazsın dedikleri ne varsa hepsini de yapabiliyoruz. Biz yaparız. Onlar konuşur. Aramızdaki fark bu.